Merkez bankalarının faiz indirme süreci, jeopolitik gerilimler ve küresel ekonomiye dair belirsizlikler altın fiyatlarındaki yükselişlerde etkili olduğunu söyleyebilirim. Gram altın bugün üç bin yirmi lira seviyesinde, ons altın iki bin altı yüz elli dolar seviyesinde. Bu hafta başta Amerika Merkez Bankası Fed, İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası başta olmak üzere otuzdan fazla Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklanacağı bir hafta. Ancak bu sakin seyrin veya bu düşüş trendinin çok kalıcı ol-, olacağını ben kişisel olarak tahmin etmiyorum. Yine iki bin yirmi beş yılına ilişkin altın yatırımını düşünenler, altın borcu olanlar veya düğün yapacak olan vatandaşlarımızın en azından yıl sonuna kadar bu baskılanma ve dinlenme modunu birer fırsata çevirmesi uygun olacaktır diye söyleyebilirim.
Peki yeni yılda altın fiyatları nasıl olacak?
iki bin yirmi beş yılına ilişkin altın tarafındaki beklentim yine pozitif yönde devam ediyor. Hem ons altın hem gram altın tarafında iki bin yirmi beş yılında yeni rekorlar görülebilir diye tahmin ediyorum. iki bin yirmi beş yılında ons altın tarafında üç bin üç bin beş yüz dolar, gram altın tarafında dört bin dört bin beş yüz lira aralığına odaklanacağız.